Merhaba arkadaşlar, Pokemon Mystery Dungeon Explorers of Sky'da birlikteyiz. En son End Plains'teydik ve Manectric ve Electrike'ları yenmiştik. Ama biraz da Dusknoir'in yardımı dokunmuştu bize. Şimdi arkadaşlar köye döndük, hazine kasabasına döndük. Azurill diyor ki o sonunda lanet olası itemimizi aldık, teşekkür ederiz. Çok teşekkürler gerçekten. Azuril'i geçmişte olduğu gibi kurtardınız. Yani Azuril'i geçmişte olduğu gibi kurtardığınız gibi şimdi bize yardım ettiniz. Size nasıl teşekkür edeceğimizi bilmiyorum. Ama gerçekten teşekkürler. Ulan insan bir para verir şerefsizler. O sorun değil. Bu durum iyi. Eğer birine teşekkür etmek istiyorsanız Ulu Dusknoir'e teşekkür edin. Teşekkür edin. Eğer Dusknoir orada olmasaydı biz şu an burada olamazdık. Teşekkürler gerçekten. Çok teşekkür ederim Dusknoir efendim. Çek ne ya? Sorun değil. Ben de size teşekkür, yani sizin için çok mutluyum. İteminizi geri aldığınız için konuşamadım. İteminizi geri almanız harika bir şey. Dusknoir çok king adammış diyor Kejlon. Ve Akatsuki takımı da harika. Tekrardan harika bir işi daha tamamladılar. Geçmişte Azuril'i kurtardıkları gibi şu anda harikalar. Aslında Azuril'in kurtarılması hakkında bir şey itiraf etmem gerekiyor. Bu gerçek değil. Azuril'in yerini bilmiyorduk. Sadece benim partnerimin rüyası sayesinde onu bulduk. Lan mahalle karısı mısın? Neden herkese anlatıyorsun? Belki özel bir şey. Affedersin. Bir rüya mı dedin? Rüya diyerek neyi kastediyorsun? Oh, bu doğru. Belki Ulu Dusknoir bu konu hakkında bir şeyler biliyordur. Gördüğünüz gibi benim partnerim şu lanet olası Piplup bazı rüyalar görüyor. Bir şeye dokunduğu zaman veya birine dokunduğu zaman. Ve benim partnerim geçmiş veya gelecek hakkında olayları bilebiliyor. Oo, bu boyutlar arası çığlık. Ne? Efendim, bu konu hakkında gerçekten bir şeyler biliyor musunuz? O zaman bakalım Dusknoir daha fazla bir şey biliyor muymuş? Neyi soralım ki? Aa, doğru. Ben kayıp geçmişim hakkında ona bir şeyler sorabilirim. Sormamızda sıkıntı yok değil mi Crash? Tabii ki. Dusknoir efendim, sizin bir konu hakkında tavsiyenizi alacağız.
Şimdi sahile gidiyoruz. Her şeyin başladığı sahile. Anladım. Demek ki arkadaşını burada bilinçsiz bir şekilde buldun. Evet, tam buradaydı. Daha sonra bilincini tekrardan kazandın demek. Ama hafızanı kaybettin. Evet, ismini bile bilmiyordu. Ama bundan önce insanmış. Affedersin, İnsan mı dedin? Ama buradaki arkadaşımız gerçekten bir Pokemon'a benziyor. Bu doğru. Sanırım bu Dusknoir'in bilgisinin bile ilerisinde bir durum. Yani biz eminiz ki benim partnerimin hafızasının kaybetmesinin ardında bir şey var. Ve Pokemon'a dönmesinde. Bir insan ve boyutlar arası çığlık yeteneğine sahip. Sen adın ne demiştin? Bu isim ne olabilir? Crash ismini söyledi. Anlıyorum. Sen Crash'sin. Bu sizin için bir anlam ifade ediyor mu Dusknoir? Gördüğünüz gibi arkadaşlar Dusknoir'in yüzünde garip bir ifade var. Hayır. Bu benim için hiçbir anlam ifade etmiyor maalesef. Ne? Ben demin Dusknoir'in yüzünde sinsi bir ifade mi gördüm? Yoksa bu hayal gücüm müydü? Dedik içimizden. Ama size en içten özürlerimi diliyorum ama bu konuda size yardım edemem ama Crash'in yeteneği hakkında bir şey biliyorum. Gerçekten mi? Bu nedir? Bu yetenek sayesinde bir şeye dokununca geleceği veya geçmişi görebilirsin. Bu yetenek boyutlar arası çığlık olarak da bilinir. Boyutlar arası çığlık mı? Evet. Bu öğrenilebilen bir yetenek mi bilinmez. Ama çağlar boyunca nesilden nesile ilerlemiş bir şey gibi gözüküyor. Bu görüşler görmeni sağlayan bir yetenek. Ve olağan dışı bir yetenek. Demek ki Crash bu yeteneğe sahip olduğu için özel biri sayılıyor. Belki bu arkadaş olmamızın nedenidir. Crash'in Pokemon'a dönmesinin gizemini açıklamak. Size benim bütün yardımımı sunuyorum. O gerçekten mi efendim? Evet evet gerçekten. Bilmediğim bir şey olmasına dayanamam. Açıkçası bu gerçek olan şey bu yani. Ha ha ha. Sizin yardımınızı aldığımız için çok mutluyuz efendim. Harika değil mi Crash? Şimdi arkadaşlar yukarıda bir şey olacak. Hey şu Pelipper'lara da bakın. Gördüğünüz gibi Pelipper'lar yukarıda uçuyor, daire çiziyor.
Normalden daha fazla Pelipper var. Bir sorun olabilir mi bu? Hey! Bidoof, Bidoof diyor. Hey Bidoof! Sonunda sizi buldum. Hayırdır böyle nefes nefese kalmışsın? Aa, klandan çağrı var. Bütün çırakları acilen klana çağırıyorlar. Oo, bir şey olmuş. Ben de sizinle birlikte geliyorum. Acele edin herkes. Ne olmuş acaba arkadaşlar? Şimdi maceraya devam ediyoruz. Bu bölüm böyle hikaye kısmında gidecek gibi gözüküyor ama güzel bölüm. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bölüm 11. Hırsız Groyle. Allah Allah. Ah, acele edin çabuk. Evet, bir kargaşa var. Herkes burada. Üzgünüm herkes. Aa, biz yeni duyduk ve duyar duymaz geldik. Neler oluyor? Bir tane daha zaman çarkı çalınmış. Ne? Bir tane daha olamaz. Şimdi nerede çalınmış? Sorun ne? Konuşmak istemediğiniz bir şey mi var? Bekleyin. Sakın bana onun olduğunu söylemeyin. Evet, oh. Bu kez Fagbond Gölü'ndeki zaman çarkı çalınmış. Ne? Ama nasıl? Oradaki zaman çarkı sadece onu biz bilmiyor muyduk? Bu nasıl olabilir? Bu olamaz. Bizim klandan bir kimse çalmış olamaz değil mi? Hey hey, böyle söyleme. Bizim üstümüze neden şüphe atıyorsun? Bize güvenmiyor musun? Aa, özür dilerim. Doğru, haklısınız. Aramızdaki bağı koparmak istemiyorum. Bu kesinlikle olmaz. Aa, konuşmadan önce kesinlikle düşünmeliydim. Üzgünüm. Bu bizim maceramızın ardından bu olayın olması çok kötü oldu. Bir saniye bekleyin. Sanırım ben anlamadım. Fagbond Gölü'nde bir zaman çarkı mı vardı? Ben bunu bilmiyordum. Ve sizin son maceranız hakkında bir şey duymadım. Ben sizin maceranızın fail olduğunu sanıyordum. İşe yaramadığını sanıyordum. Özür dilerim, özür dilerim Ulu Dusknoir. Biz söz vermiştik ve size bile söyleyemezdik. Her neyse. Fagbond Gölü'ne bir tane istilacı gitmiş ve Uxi'yi yenmiş. Ve zaman çarkını almış. Uxie mi? Uxie iyi mi? Evet, Uxi'ymiş. Şu an Magnezon'un karakolu tarafından koruma altında. Endişelenmeyin. O, bunu duyduğuma sevindim. O devamı var. Uxi'nin raporuna göre işgalcinin kimliği açıklanmış. Vay be! Nasıl birisiymiş? Evet, onun zaten aranıyor posteri varmış. Kendiniz görün.
Evet arkadaşlar, şimdi göstereceğim. Gördüğünüz gibi bir tane Grovyle. O Pokemon Grovyle ismini taşıyor. O. Bu çok kirli bir iş. Grovyle. Demek ki bu Pokemon'un ismi. Yani zaman çarklarını çalan hırsızın ismi. Aranıyor posteri bize de yeni geldi. Ve Uxie'nin durumuna göre tamamlandı. Demek ki bu işler, demek ki Pelipper'lar bu yüzden havada uçuyordu. Magnezone işlerin kötüye gideceğini söyledi. Ve Grovyle'ın başına büyük yüksek miktarda bir para koymuşlar. Uxie'ye söz vermiştik. Uxie'ye bu sırrı koruyacağımıza dair söz vermiştik. Ve daha sonra bu olay oldu. Biz bu sırrı açığa vurmadık dostum. Şu an Uxie'nin önünde yüzümü göstermeye bile utanıyorum. Hey hey, saçma saçma konuşmayın. Biz bir şey yapmadık. Ve bunu asla affedemem, bunu kim yaptıysa. Evet, şu an Guildmaster sinirlendi. Ağlıyor, titriyor. Hey Guildmaster. Guildmaster. As. Yomta. Ne? Herkes. Biz Grovyle'ı yakalayacağız. Bu hırsızı yakalayacağız ve klanımızın namını bir kez daha yürüteceğiz. Chatot. Anons yap. Evet efendim. Tamam herkes. Şu andan itibaren bütün gücümüzü Grovyle'ın yakalanmasına adayacağız. Grovyle'ı adaletin önüne teslim etmek için bütün gücünüzü birleştirin. Tabii ki söylemenize bile gerek yoktu. Daha fazla zaman çarkının çalınmasını istemiyoruz. Hadi bütün herkes hadi birlikte çalışalım ve bunu Uxie için yapalım. Wigglytuff. Şu an durumu anlıyorum galiba. Ben de Grovyle'ın yakalanmasında sizin klanınıza katılacağım. Teşekkürler Ulu Dusknoir. Oo, Dusknoir de bize katıldığı zaman ortalığın anasını ağlatırız. Hey hey, şeref duyarız. Hayır hayır, bu benim şerefim. Şu anda Guildmaster ve ben işte işleri yürüteceğiz. Ve Grovyle'ın yakalanması için bir strateji üreteceğiz. Bu arada siz de aramalarınıza yoğunlaşın. Ayrılmak istediğiniz zaman benim yanıma gelin. Herkes hadi dışarı çıkın. Alright. Herkes dağılıyor gördüğünüz gibi.
Hadi gidip hazırlanalım Crash ve hazine kasabasını bir ziyaret edelim. Hazine kasabasında yapacak bir şey var mı? Yapacak hiçbir şey yok bence. Almam gereken bir şey var mı ki? Raver Seed falan satıyorsan alırım yani. Bir bok satmıyorlar. Açıkça konuşmak gerekirse. Store'da olabilir. Bakayım. Take diyeyim. Evet var. Tamam, bir tane Raver Seed aldım. Yeterli bu benim için. Daha fazla bir şey gerek yok. Ayrıca şu Xatu'dan sandığınız varsa açtırabilirsiniz. Bende birkaç tane var. Açtırayım. Örnek olsun. Xatu'ya sandık veriyorsunuz. Yapıyor. Mesela kutunun içinden Chansey şarkısı çıktı. Bu Chansey'ye boost veren bir item. Mesela Chansey'nin defansını arttırıyor atıyorum. Eğer sizin Pokemon'unuz için bir item çıkıyorsa bunları biriktirin. Sonra Croagonk'un dükkanını birleştirin. Pokemon'unuza bayağı sağlam itemler geliyor bu sayede. Daha vermek istemiyorum. Geri dönüyorum. Şu Chansey'e de yumurta bırakabilirsiniz. Bizim yumurtamız varmış. Chansey'de çatlamış mı? Çatlamış. Zigzagoon çıkmış. Tamam, takıma katılsın. Bir level Zigzagoon. Terör estirecek sanki. Tamam, Zigzagoon olsun. Yep. O yaşasın, çok king bir Pokemon katıldı. Şimdi arkadaşlar klana geri dönüyoruz. Ve maceraya atılıyoruz. Hırsızın yakalanmasını sağlayacağız. Şimdi herkes bizimle birlikte. O zaman konuşmadan Grovyle'ın zaman çarklarıyla nerede olduğu belirlendi. Ama zaman çarkları nerede? Bu asıl sorun bu. Ve hiçbir cevabımız yok. Ve Ulu Dusknoir'in fikirleri üzerinden harekete geçtik. Birlikte zaman çarklarının olabileceği birkaç mekan belirledik. Herkesi bu olası mekanlara yönlendireceğiz şimdi. İlk olarak Loudred ve Corphish. Siz doğudaki ormana gideceksiniz. Orada büyük bir orman var tabii ki. Anladık. Tamamdır, elimizden geleni yapacağız. Sıradaki grup Bidoof, Dugtrio ve Sunflora. Siz de Kristal Mağarası'na gideceksiniz. Tamamdır. Anlaşıldı. Oo, tabii ki en sıkı gücümü kullanacağım. Ve son ikili Crash ve Luke. Siz de kuzeydeki çöle gideceksiniz. Kuzey çölü mü? Evet. Haritanızı açın bakayım. Tamamdır. Burayı gördünüz mü? Hemen göstereyim. Şurası arkadaşlar.
Burası bulutlarla çevrili kuzey çölü. Burada kurak bir mekan var. Zaman çarkının çölün derinliklerinde olduğunu düşünüyoruz. Bu yüzden araştırmanız için sizi yolluyoruz. Tamam, anladık efendim. Ya ben? Diyor Diglett. Diglett, sen klanda kalacaksın. Klanı savunmasız bırakamayız. Croagunk ve ben de burada kalıyoruz. Klanın yapılacak önemli işleri de var. O yüzden elimizden gelenin en iyisini yapalım. Evet. O zaman zaman çarklarını bulmak için herkes yola çıksın. Yomtah! Yaşasın. Kuzey Çölü sadece uzakta ve derin değildir. Orada terör estiren kum fırtınaları da vardır. Lütfen dikkatli olun çocuklar. Teşekkürler efendim. Crash, hadi elimizden gelenin en iyisini yapalım. Şimdi direkt çöle gidiyoruz arkadaşlar. Yanıma bir iki tane angut alayım. Bizim takımlardan. Tamam, eyvallah. En yüksek level kimin var? Noplara bakalım. Psyduck 11, Poliwag 9, Grimer 9, Tangela 10, Tauros 19, tabii ki Tauros. Tauros King. Evet, Tauros'la birlikte çöle gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bu bölüm full hikayeli geçecek diye bekliyordum ama çöle gidebildiğimize sevindim açıkçası. Northern Desert'e gidiyoruz. Kuzey Çölü. Demek ki Kuzey Çölü'ne buradan giriliyormuş. Umarım zaman çarkı buradadır. Ve Growlithe kendisini gösterebilir belki burada. Hadi zaman çarkını bulalım. Kaç katlı olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Genelde toprak Pokemon'ları olan bir yer. Evet, Tauros zaten terör estiriyor. İyi bir takımla Kuzey Çölü'ne geldik. İkinci kattayım. Paraları falan alıyorum. Burada artık bol bol tuzak var diye biliyorum. Üçüncü kattayım bu arada. Cubone. Bubble. Evet, Tauros anasını ağlattı Cubone'un. Zaten anası öldüğü için ağlıyordu Cubone'da. Şurada bir orb var. Orblar çok işe yarıyor. Mesela Luminous Orb haritayı gösteriyor ki şu an kullanmama gerek yok. Enerji bol fırlattı Treecko. Evet. Üçüncü katta ilerliyorum. Paraları falan alıyorum. Dördüncü kata geçtim. 2-3 Pokemon götüm götüm bana geliyor. Evet. Aron'un special defansını düşürdü. Aron'u öldürdü.
İtem olarak nelerim var? Chansey, Song falan. Sky Blue Bow güzel. Onu o yüzden Crash'e verelim. Bunu kaybetmememiz lazım. İlerlemeye devam ediyorum. Bir Cubone daha çıktı. Bubble Beam yapıyorum. O takıma katılmak istiyor. Hoş geldin Cubone. 20 level bu Cubone. 5. kata gidiyoruz arkadaşlar. Cubone'un saldırılarına bakalım. Cubone'un. Mouse. Growl var. Siliyorum. Leer var. Siliyorum. Focus Energy var. Siliyorum. Headbutt var. Kafa atsın. Zidane gibi. 6. kata doğru gidiyoruz. 5. kattayız şu an. Baltoy çıktı karşıma. Bubble yapıyorum. Toprak Pokemon'u. Zaten burada toprak Pokemon'undan fazla bir şey yok. 6. kata geldim arkadaşlar. Kum fırtınası esmeye başladı. 7. kattayım. Carnivine var. Bu da zaten çölde takılan bir Pokemon. Anasını ağlattı Tauros. O biri level atladı. Luke 20 level oldu. Güzel. Ben de birazdan atlarım. Evet, 8. kattayız. Biraz daha çölün derinlerine geldik. Swift Scan yaptı. Görüşümüzü azalttı. Peck. Gagaladım. 51 vurdum. Umarım bitki saldırısı kullanmaz bana. Bir Peck daha attım. İşini bitirdim. Ben de 20 level oldum. Güzel. Şu anki takım iyi. Çölde bir sorunla karşılaşmayız bence. 9. kattayız arkadaşlar. Kimseye bulaşmayalım. 2 tane Carnivine. Güzel bir itemim var mı? Şunların anasını ağlatacak. Warp Seed var. Defol git karşımdan. Evet. Sıçtı. Bubble Beam atıyorum. Bir Peck atıyorum şimdi de. Evet, işini bitirdim. 10. kata doğru gideceğim. Oo, tuzak oda boş. Canavar evi çıksaydı küfür. Oha ya, beteri çıktı anasını satayım. Şöyle ve geriye doğru gitsem iyi olacak. Evet, güzel sıyrıldım. Şimdi tek tek bütün Pokemon'ları avlayabilirim. Bubble Beam attım Sandshrew. Tauros Reis 20 level oldu. Helal olsun. Tek Pokemon olunca statları daha fazla yükseliyor. Headbutt yapıyor. Herkesi flinch ediyor Reis. Şuna bir Bubble Beam çakalım. Headbutt yapmaya devam ediyor. Swift yaptı Cubone'a. Bubble Beam. Trapinch'i öldürdük. Evet, Carnivine bana saldırıyor. Birazdan Cubone ölecek. Peck. Carnivine takıma katılmak istiyor. Alalım. Eski Mystery Dungeon oyunlarında katılamıyorlardı. Şimdi katılsalar bile şeye gidebiliyorlar. Guild'e geri gidebiliyorlar. Carnivine'i yolluyorum. Hoş geldin. Sonra seni kullanırız reis. Sandshrew işini bitirebildik mi? Bitir onun işini. Helal olsun. Maceramıza devam ediyoruz. Bir Carnivine daha çıktı karşıma. Peck atıyorum.
Evet, Quick Attack'la işini bitirdik. Arkadan Rhyhorn geliyor, çok pis. Tecavüzcü Coşkun gibi. Bubble atıyorum Sandshrew. Quick Attack yaptı. İşe yaramadı. Fury Swipes yaptı. Terör estiriyor şu an. Benim işimi bitirebilir. Bir tane sağlam çekeyim, gebersin şerefsiz. Orhan Veli de yok ya. Evet. Cubone öldü. River Seed'imi harcadı. Teşekkür ediyorum Cubone. Takımın ağzına sıçtın. Boku off. Off. Bunu Luke halletsin. Ben bir bok yapamayacağım çünkü. Orhan Veli var mı? Ha, Orhan Veli de yok. Bok yedik yani. Kanka işini bitir. Ben bir şey yapamam. Absorb yaptı. Harikasın dostum. 10. kata doğru kazasız belasız gidiyorum. Aha. Yardım edeceğim dostum. Bana vurma. Bana vurma şerefsiz. Öleceğim zaten ya. Bubble Beam. Kum fırtınasından ölürsem. Evet. 11. kattayım. Kum fırtınasından ölecek gibiyim arkadaşlar. Tırsıyorum yani. River Seed de yok. Harika. Evet. Canım 2'den yukarı gitmiyor. Ya bir düşman çıksa karşıma öldüm yani büyük ihtimal. Çok boktan bir yermiş burası ya. 12. kattayım. Kum fırtınası esmiyor. Ama güzel item de yok. Silver Gummy var. Belki IQ'muz artar. Einstein oluruz. Crash yediriyorum. IQ'su biraz artmış. Trapinch. Eski gerizekalı. Bubble. Evet, bir üst kata doğru ilerliyorum. Hiçbir şey yok. Lairon tabii ki. Canımızı okumak için burada. Bak bak neler yapıyor ya. Ben hiç karışmıyorum abi, yok. Adam beni yenecek yani. Helal olsun Tauros. King Adams. Escape Orb. Popomuz sıkışınca bu Escape Orb'u kullanabiliriz. 13. kata doğru gidiyorum. Kum fırtınası falan yok. Rahatız. O Carnivine. Bana bulaşma. Pek. Evet, işini bitirdik. Helal olsun Luke. 14. kat. Evet, bir tane daha Carnivine var. Gel abi. Growth yaptı. Special atağını arttırdı. Enerji bol yedi, öldü gerizekalı. 15. kat. Kimseye bulaşamam. Var ya, adamsın Luke ya. İyi ki seni almışım. Cubone 21 level oldu. Yeni bir saldırı geliyor. Bonemerang. Bonemerang. Yani Bumerang'ın kemikli versiyonu. Uzaktan vuruyordu galiba. Güzel.
Bir enerji bol çarpı 4 vurdu. Rhyhorn'un işini bitirdi. Bir enerji bol da attı. Neydi ya bunun? Kaknea mıydı? Kakturn. Kakturn'un işini de bitirdik. Güçlü bir Pokemon. Evet, ilerlemeye devam ediyorum. 16. kata çıktım. 16. kata çıkamadım. Sonuna gelmişiz çölün. Demek ki burası çölün en derin kısmı. En uzaktaki kısmı. Dikkatli olun. Burada şey var. Yani içine çeken kum. Kum girdabı var yani. Kum buradan aşağı emiliyor. Sanki bunlar kumun içindeki girdaplar gibi. Eğer yaklaşırsak bizi de çekebilirler. Burası çok tehlikeli. Ve burada zaman çarkını andıran hiçbir şey göremiyorum. Aa, belki burada hiçbir şey yoktur. Sorun ne Crash? Bu his. Bu his Fugbond Gölü'nde hissettiğim his. Burayı biliyorum. Belki de sadece burayı duymuşumdur. Veya önceden burada bulunmuşumdur. Hangisi olduğunu söyleyemem ama sanki burayı biliyorum. Dinle Crash. Sorun ne? Düşünce Karadeniz'de gemilerim mi battı? Tamam, sanırım burada bir şey yok. Çok üzücü. Hadi klana raporumuzu iletelim ve eve gidelim. Bizi ittiriyor ve gidiyoruz. Evet, artık çöle istediğimiz zaman gidebileceğiz. Rapor vermeden önce bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.